Merhaba, merhaba sevgili öğrencim. Bu videomda sana ki bağlacı ve ki ekini ayırt etmeyi öğreneceğim. Ama bunu sen kendin yapacaksın. Sadece ben bu sözcükleri okuyacağım ve sen de numaralandırarak videonun altına birinci cümle edattır, birinci cümle bağlaçtır, birinci cümle ektir şeklinde yazmanı istiyorum videoda. Sema Hoca anlatmaz, Sema Hoca yönlendirir, Sema Hoca'nın öğrencisi bulur diyorum. Senin kalemin kırmızı, benimki yeşil. Dikkat et, benimki yeşil. Ayrı mı yazmış, bitişik mi yazmış? Seni öyle çok seviyorum ki anlatamam. Öyle şaşırdım ki söyleyecek söz bulamadım. İçimdeki mutluluğu anlatamam. Soruyorum ki öğreneyim. Ne yazık ki seninle gelemeyeceğim. Oradaki büyük evde oturuyorum. Oradaki büyük evde oturuyorum. Ne yazık ki seninle gelemeyeceğim. Sevgili öğrencim, senden istediğim bağlaçsa neden bağlaç, ekse neden ek? Kaldırıldığı zaman anlamı bozuluyor mu? Anlamı bozulmuyor mu? Senden bunun cevabını istiyorum. Emin ol, sen buna cevap verdikten sonra herhangi bir sınavda bu soru karşına çıktığında herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kal, sağlıkla kal. Sema Hoca seninle.